Bugünkü tarifimizde kakaolu irmik topları yapacağız. Hem de rafine şeker kullanmadan. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 su bardağı süt, 8 yemek kaşığı irmik, 2-3 yemek kaşığı kadar bal, 1 yemek kaşığı kakao ve üzerine bulamak için de birazcık Hindistan cevizi tozu. Öncelikle bir tencere içine aldığımız süt ve irmiği kısık ateşte pişiriyoruz. Kıvam alana kadar bu işleme devam ediyoruz. Karıştırmayı da unutmuyoruz. İrmikler sütü tamamen çektikten sonra ocağın altını kapatıyoruz ve biraz ılımaya bırakıyoruz. Ilıdıktan sonra üzerine balımızı ekliyoruz. Ben 2-3 yemek kaşığı kadar kullandım. Siz tamamen şeker oranınıza göre, yani nasıl şeker sevdiğinize göre bu oranı arttırıp azaltabilirsiniz. Daha sonra bir miktar böyle 2-3 yemek kaşığı kadar irmikten ayırıyoruz ve kakaomuzu içine atıyoruz. Önce dışına sade olan irmiğimizi alıp içine de küçük yuvarladığımız kakaolu irmiğimizi koyuyoruz ve yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra Hindistan cevizini bulayıp tabağımıza diziyoruz. Tüm irmiklerimiz bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Bu kadar kakaolu irmik topları tarifimiz hazır. İçini kestiğimizde de zaten iki farklı renk olarak karşımıza çıkacak. Afiyet olsun.